Masaya yatıracak olsak vaktimiz yetmez. Ama hemen 19 Aralık'ta yaşanan, biliyorsunuz Yunanistan'ın yine Türk Silahlı Kuvvetleri'ne ait uçakları hedef alıyor. Sürekli orada bir taciz var. Sürekli bir kaşıma var ki yani Milli Savunma Bakanı Hulusi Akar'ın da duruşu net. Cumhurbaşkanımızın da zaten Dışişleri Bakanımızın da duruşu net.
Dışişleri Bakanımızın da.
Yani burada ki karşılık verildi. Misliyle veriliyor. Hala aynı kaşınma oluyor. Bir şeye mi hazırlanıyorlar? Savaş desem dilim varmıyor ya da diyebilir miyiz?
Tabii ki kesinlikle.
Ne diyebiliriz?
Yani Yunanistan'ın şu anda Serapa baştan sona kadar adalar dahil olmak üzere silahlandırılıyor olması ne şekilde izah edilebilir? Diyorlar ki biz Rus'a karşı silahlanıyoruz. Biz bunu yer miyiz? Yani Yunanistan Rusya'yla bir hududu var da denizden ya da karadan bizim bilgimiz mi yok?
Evet.
Sen eğer Rus tehdidine karşı bir ülkeyi silahlandıracaksan Türkiye'ye silah ver. Rusya'yla çünkü hududumuz var, denizden hududumuz var. Polonya'ya ver, Bulgaristan'a ver, Romanya'ya ver.
Diğerinde mantık hatası var zaten.
Elbette ki sen Yunanistan'ı silahlandırmakla senin kime karşı, hangi tehdit algılamasına karşı pozisyon aldığını biz biliyoruz. Bizim de 1000 yıllık, hatta 2000 yıllık bir devlet aklımız var. Biz bunu görüyoruz. Dolayısıyla Yunanistan'ın şu anda yapmaya çalıştığı şey şu. Tabii bahsettim ya Ayşegül Hanım, bizim diplomatlarımızın, devlet adamlarımızın Osmanlı'nın son döneminden itibaren, yani İttihat Terakki'den itibaren iyi niyetle kabili telif olmayan çok ciddi hataları var. Biz buna cevabı ne zaman verdik biliyor musunuz? 1964 senesinde verdik. 1964 senesinde biz de dedik ki karasularımız kardeşim sen madem 6 mile çıkarttın, onlar 36'da çıkarttılar karasularını, biz de 6 mile çıkarıyoruz dedik. 28 sene sonra ve hava sahası ihtilafı halen devam ediyor. Dünyada emsali yoktur. Karasularından daha fazla büyüklükte olan bir hava sahası. Bugün itibariyle bu yaşamış olduğumuz Adalar Denizi'nde yaşamış olduğumuz sorunların temelinde fır hattı, şu hava trafiğiyle ilgili radar kilidi atma, işte Navtex ilanlarımıza karşı nota vermeleri, efendime söyleyeyim tacizler gibi bunların temelinde yatan 1950'deki o gaflet anlaşmasıdır. Fır hattı ile alakalı. Bir de 1931'de Yunanistan'ın hava sahasını 10 mile çıkarmasıdır. Şimdi öyle olunca sizin Adalar Denizi'ndeki uluslararası milletler arası havada, hava sahasında geçen tayyarenizin bütün bilgilerini Atina fırına vermesi lazım. Biz de bunu vermek istemiyoruz. Sen dahili bilgilerini niye alacaksın? Bu sefer taciz ediyorlar.
Taciz ediyorlar.
Radar kilidi atıyorlar. Sen benim uluslararası şeyinde milli hava sahamda gidiyorsun. Benim fırıma tabisin diyorlar. Türkiye bunu 1974'te reddetti. Notam verdi. Notam 712 galiba. O notamla birlikte dedik kardeşim ben Adalar Denizi'nin ortasından geçirdiğim farazi bir hat vardır. Ortay hat. O ortay hattın Doğusu benim kendi fırımdır. Orta hattın batısından gelecek olan herhangi bir hava aracı bu orta hattın doğusuna geçtiği anda bana tabidir. Dolayısıyla ben sana bilgi vermek zorunda değilim dedi ama bu fiili durumdur. Bunu hukuki hale getirilmesi lazım. Ancak uluslararası toplum adil değil, küresel sistem, Uluslararası Adalet Divanı, Birleşmiş Milletler asla bize karşı, gavura karşı bizi tutmaz, adaletli üretmez. Dolayısıyla gücünüz varsa Lozan'ı değil delersiniz, lehinize değiştirirsiniz, Yunan'a da haddini bildirirsiniz.
Evet. Evet.